Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ömer'le birlikteyiz. Ömer'le birlikte sadece konteyner lootuyla arkadaşlar win alma challenge, ama konteynerların üstü içi dahil, yani üstü veya sadece üstüyle veya içiyle değil. Neyse arkadaşlar başlayalım o zaman. Hazır versene Ömer'cim.
Başlayalım. Verdim verdim.
Arkadaşlar Ömer'le o kadar fazla videomuz olmamıştı. Yani biraz daha onunla video çekelim dedik. Sadece konteyner lootuyla. Arkadaşlar bir kere böyle fişek mişek ver, vermişliği var. Bana mesela bir kere.
I got the triple elimination medal.
Şimdi Ömer, ben Georgopol'a gideceğim. Şu Malta'da biraz konteyner var. Ömer sesim geliyor mu?
Geliyor.
Duydun mu? Georgopol'da bayağı bir var.
Let's fight together.
Oraya gidelim.
It is showtime.
Tamam.
Sen benim yeni şeyi gördün mü? Bak.
Neyi? Silahı mı?
M yirmi dört.
M yirmi dört.
Kaplaması iyi mi?
Güzel yani. Ben seni takip ediyorum.
Evet evet Georgopol'a gidelim. Georgopol'da peki diyelim ki fişek bulduk, nasıl yapacağız?
Tamam.
Ömer.
Atarız ya. Ne diyeceğim de.
Atıp kim kim aldı?
Bilmiyorum ne yaparız. Ha-
Ha, Georgopol yakınmış lan.
Hmm, yo- yolun başındaydı.
Bak görüyor musun? Yeşil mavi konteynerler var altımızda. Gördün mü onları?
Görüyorum, görüyorum.
Onlar. Ya başka arkadaşlar nerede konteyner, nerede, nerelerde konteyner vardı?
Şu şeyin orada, diğer taraf.
Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Belki bunun part ikisini çekersek oralara gideriz.
Bana bir M dört yüz on altı yeter ya.
Merhaba arkadaşlar, bir silah olsun. Otomatik toplama, toplaman açık mı? Kapat. Açıksa.
Ee, tamam.
Ayrıl benden. Başka konteyner şeyine gidelim. Arkadaşlar bunların içinden böyle full böyle Georgopol'a bakalım. Georgopol'da P U B G illaki yani şey illaki böyle bir şey veriyor. Nedir onun adı? Fişek veriyor. Bizon buldum.
Aha adam var.
Nerede? Geleyim mi yanına? Bizon buldum.
Yo yanımda değil de şey uçuşunu gördüm.
M dört buldum.
Hiçbir şey bulamadım.
M K Mutant var. Bakayım bir tane daha M dört gel. İşaret atayım mı sana?
Geliyorum, hiçbir şey bulamadım.
Ya ben nasıl indim ya?
Ben şimdi bulurum ya.
Tamam arkadaşlar.
Adam var, adam var. Adam var.
Geldim.
Bana dur halledeyim. Tamam, D P S oynuyor ya.
Bekle çekeyim ben bunu da. M dört ile çekeyim.
Kim vurdu? Biri daha vurdu. Ha sen mi?
Bunları alamıyorsun.
Vektörünü alırım.
Bunları alamıyorsun.
Ha doğru, tamam tamam.
Biri daha var ha.
Bir sesi geldi de nerede?
Kasırga sesi geldi. Oha, nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor bu?
Sana mı sıkıyor?
Evet. Ne gördüm yerini sıkıyor. Tamam aldım. Şimdi bir çekeyim.
Silah yok.
O benim gösterdiğim M dördü al.
Hah bu. Tamam tamam bu aldım.
Oğlum buraya böyle adam inmez ki.
Vallahi şundan şundan. Geleyim mi yardıma?
Yo. Da bayağı bir adam var yani.
Ha, tamam. Ben biraz lootlamaya çalışıyorum.
Awesome.
Sen lootla.
Thanks.
Sen git lootla. Ben buraları hallederim. Ha, buraya giremeyiz. Böyle full Georgopol'u lootlayalım sonra gidelim. O fişeği bulalım yani.
Allah'ım.
P U B G Georgopol'a koyuyor. En az bir tane. Tank olsun şey olsun. Pompalı buldum, ister misin? Kullanır mısın?
Hiç, hiç sevmem pompalıyı. Heh, buldum silah. S S S K S buldum. Neyse diyemedim.
İyidir o da. Ya şu konteynerlardan düşmek çok kötü. Benim dört de param var her şey için. Mermi için. Yakıt, enerji.
Aha A K var. Sen ne diyorsun ya?
Şu ben hafif makineli şarjörü de alayım da. U M P çıkarsa bir yerde.
Bana keşke.
Ya ben şu bizon yerine U M P bulayım da. O bana yeter.
Ben de hiç yani Mermi yok. M dört yüz on altı mermisi yok.
Onları ben <laughs> aldım. Para vereyim mi? Alacağım mı?
Yakında şey var mı da dükkan?
Ha yok tabii burada. Yo var aslında bak. Şuraya doğru git.
Nerede?
Yakın.
Dur.
Uzak değil o kadar. Bak. İşaretlediğim yere. Al. Al. Al hepsini. Al hepsini attım.
Nerede?
Ben biraz daha loot yapacağım.
Biraz da arayayım da bel belki bulurum.
Tamam alma hemen. Doğru. Oradan oraya giderken de birkaç tane şey var. Konteyner var. Onlara da bak.
Ya alanı bize doğru da vermedik.
Çok kötü oldu. Hızlı loot yapmamız lazım.
Evet. Hmm, daha daha bir dakika var ya. Bir dakikada hallederiz.
Yo yaparız da. Bu da araba araba koyuyordu ya. Harbi buraya araba koyuyordu. Nerede? Güzel.
Aa, kim sana mı sıktı?
Hayır.
Halleder.
Ama bana sıkıyor. Bekle senin bizonla almam gerek. Bir kaçmasan ya kardeşim diyorum.
İşte bu, tamam, buldum mermi. İşte bu.
Neredesin? Tamam. Tamam, bunun loot'unu alamıyoruz. Şundan çık.
Hadi yavaş yavaş gidelim.
Oğlum tüm maç yetecek mi sence? Yaptığım loot. Ben hançeri de alayım ha. Birine fırlatırsam falan. Yedekte dursun.
Bizonun mermisi var burada. Gel al. Bizon da var da almayacağım.
Nerede? Nereden? Şu gözcü kulesini mi diyorsun?
Bir dürbün lazım.
Buradan mı diyorsun?
Ha, orada, orada.
Orası konteyner değil ki. Konteyner değil ki orası.
Ha, tamam o zaman.
Biraz daha dükkan jetonuna ihtiyacımız var. üç x mi görüyorum ben? ikiymiş ya neyse.
Hadi canım ya.
ikiymiş.
İki nerede? İki nerede?
Aldım ki aldım ki.
Ben, sen bana yine de söyle de. Ha, aldın mı?
Ama veririm. ikiyi kullanmaktan nefret ederim.
Tamam, arıyorum ya.
Onun yerine holo kullanayım daha iyi olur.
Allah'ım şurada ne varmış bir bakayım, almayacağım da. U M P var burada burada alınmıyor. Gözcü kulesinde.
Aha. Böyle bol bol mermiye ihtiyacımız var.
Heh.
Ben mermilerimi çok hızlı harcadım.
İçmiş.
Kim sıkıyor kardeşim ya?
Bize sıkmıyor da.
Harbi bir göreyim aklını alırım onun. Arkadaşlar. Harbi bir göreyim aklını alırım onun.
U M P var burada, alacak mısın?
Vallahi mı? Kullanacağım mı?
Vallahi. Yok, kullanmayacağım. Ama iki x'ini alırım.
Kabul.
Ya da şaka şaka al ya.
Yok oğlum iki x sevmiyorum da nereden çıkacağız oraya?
Git al.
Çıkacak yer yok. Şaka. Şaka.
Ben değişik bir şekilde hallettim de. Ah indim, ben aşağı düştüm.
O buggy magi var tamam.
Kitim var. Nerede bay? Ha şurada.
Marked a vehicle.
Biri geldi.
Sana mı vuruyor?
Hayır.
Arkadan.
Şu buggy yeni geldi.
Arkadan vuruyor.
Şu buggy yeni geldi.
Marked a vehicle.
Şu buggy yeni geldi.
Allah Allah.
Oğlum gelsinler.
Tamam tamam gel peşimden. Ha gördüm. O burada iki kişi var.
Nereden geliyor? Oğlum ben şu dükkan jetonunu alırım ama. Bekleyin lan. Kim sıkıyor bana? Allah Allah kim sıkıyor bana? Yeminle öleceğim.
Tamam hallediyorum onları ya.
Bekle ben arkaya bakayım. Arkadan sıkıyor birileri bana da. Bir kit basmam lazım.
Tamam orayı ben hallediyorum diyorum ya.
Hem işte arkadan da sıkıyorlar. O yerin tam arkasından.
Oğlum.
Oğlum Georgopol'a bu kadar adam gelmezdi. Ne oldu bunlara ya? Coştular. Biz geldik ya.
İkili taraflı vuruyorlar. Heh şunu da aldım.
Geleyim mi yardıma?
Yo yo.
U M P nerede ya? Aa buldum U M P'yi.
Nereden? Nereden sıkıyor?
M dördü bırakıyorum ha ben. Alacaksan alabilirsin diyeceğim de senin de M dördün var.
Mermisini getirirsen iyi olur.
Mermisi. Aa bende var dursun o.
Nereden?
Getiririm.
Ya of. Hadi dibime mi girdin yani?
Awesome.
Öyle bir.
Thanks.
Alamıyorum ki adamların loot'unu. Uf çok kötü mermi harcadım ilk defa.
Oğlum loot. Benim şöyle dibimde bir yerlerde.
Şu baygınımızı çekeyim. Artık kanka pardon ama mermi harcayamayacağım.
Ben şurada iki
Awesome. Thanks.
Mermi harcayamam.
bir pala, tava var da bende.
Oğlum on- ben onları kullanıyorum. Mesela son iki adamımı şeyle öldürdüm, hançerle.
Yani mantıklı. Hadi gidelim mi artık? Alan çünkü yaklaştı.
Oğlum alan çok vurmuyor. Sen alanın derdine düşme. Bu loot'la ben ye- yetişemem he, ben sana söyleyeyim.
Git git.
Oyun sonu görmem ben bu loot'la. Kötü loot'um şu an. Zaten muhteşem olmasını beklemiyorum da. Oyun sonunu gör görebilecek bir loot istiyorum. Ya ben neden sürekli böyleyim?
Ya niye buralara giriyorum? Şu konteynerların arasında adam olsa alınır da.
Aha. Enerjiyi artı bir de mermi.
Tavayla. Hayır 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 ya.
Arkadaşlar çift M P yediyi sevmiyorum ya. Şey getirsene, buggy'yi getirsene.
Burada mini var, alsam mı diye düşünüyorum.
Sen loot yapmıyorsan buggy'yi getirsene.
Yapıyordum da boş ver, getireyim.
Bekle ben sana loot vereceğim. Özellikle dükkan jetonu toplayayım da. Senin M dörde bende bir altmış dokuz mermi var.
Gel.
Bir tane bir otuz mermi daha buldum.
Tamam.
Ben şu bizona bayağı bir mermi çıktı biliyor musun?
Geldim.
Bir S S alsam mı? Bekle. Daha loot'a ihtiyacım var da neyse. Öleceğiz.
Başka yerde konteyner bulabilirsek öyle.
Gel çift buggy gel. Gel çift buggy gidelim. Diyeceğim.
Ha,
Ben öleceğim ama. Kit basmam gerek. Sen git, ben geliyorum.
ben de adrenalin bastım. Başka çarem yok. Ha, tamam, sıkıntı yok.
Ama başka yerlerde de konteyner var.
Geldim.
Öyle bir iyiliği var. Sadece Georgopol'da değil.
Ya, yani ben de onu diyorum sana.
Nerede vardı? Malta alan dışı mı? Malta'da ben görmüştüm. Gel Malta'ya.
Ta oraya gitmemiz uzun sürecek ama olsun.
Turboyu bas gideriz.
Hayır.
Hayır.
Ya benim buggy kaldı ya.
Heh, tamam.
Bir dursana.
Gel.
Benim buggy kaldı. Şaka mısın ya?
Tamam gel. Al sen sür ya.
Bir salsana.
Ben sürmeyi sevmiyorum.
Ta Dedin.
Hayır sür demiş. Bin. Heh.
Oğlum bu buggy ile benim buggy'yi aslında kurtarabiliriz de boş ver.
Lan
Umursama bence biraz. Malta'da yoksa alan dışı kalacak.
yani mermi
Hem bir de mermi doğru, öyle bir şey de var.
mermimi
Benim Bizon'un iki yüz seksen dokuz tane mermisi var.
keşke benim de öyle bir şey. Şu evlerin yanlarında bazı yerlerde konteynerler oluyor ya.
Aa, mesela şu şu konteynerde bir şey olduğunu sanmıyorum da baksana, bakak mı? O sırada fişek.
Yani küçük şey.
Burada adam var. Yok. Gel gel.
Evet.
Ya gel gidek, ben uğraşamayacağım açıkçası. Ya çok kill de istiyorum. Gel bin bin.
Şuna doğru sü- lan geliyor.
Oğlum bekle lan. Kim geliyormuş? Ezeriz evelallah. Sen oradan kurtulamazsın.
Artık bir kere lan
Kim bize sıkıyor lan?
e, alıyorum. Dur biraz daha dön, biraz daha dön.
Biri baygın. Biri öldü.
Beş mermim var. Hayırlı uğurlu olsun. Kafaya tarayacağım.
Oğlum sal ben öldüreyim bari.
İlla bana tava girdirecek. Lan illa tava giriyordum. Bize tarıyorlar, bize bu tarıyorlar. Sil mermi ver, mermi ver, çabuk ver.
Ha, hangi mermi?
Çabuk.
M dört.
Gel buraya gel.
Gel.
Hem M dört.
Ah. Al sana merminin kralı.
Heh. Gördüm adamları, adamları görüyorum, tarıyorlar.
Ya iyi ki uğraşmayacağız dedik ya. Ha benim dört x'im var. Ben neden onu takmıyorum ya?
Heh. Baygın. Adam geldi onların yanına.
Bekle ben bunları rushlayacağım.
Öldürmezsem rushlarsın.
Rushladım bile.
Ee, a-
Kanka bir göstersene. Kanka.
Heh.
Awesome.
Aldın mı?
Thanks.
Tamam. Sıkıntı yok. Oğlum ben Red Zone... Arabaya getirsene buggy'yi.
Dur adam var. Dur öldürüp geliyorum ben.
Arkadaşlar çok iyi şey çıkardık.
Heh.
Ya oradan kileni çalmam yok mu?
Awesome.
Bekle o zaman ben buggy'yi getireyim.
Yok
Thanks.
Ben buggy'ye daha yakınım.
öldürdüm.
Çüş.
Ya bana bu sıkmayın, sıkmayın bana ya.
Adamı ortalama... Ya yanlış yaptım. Ya bu, bunun tekerleği alınmış.
Hadi alana gidelim.
Bunun da tekerleği alınmış. Ön tekeri olan daha şanslı. Oğlum ikisinin de tekerleğini almışlar ya. Bir tanesini biz aldık.
Hadi hadi hadi.
Diğerini de bizim buggy'nin içini de onlar almış.
Hiç pala mala da yok ki. Pala olsa.
Benim hançerim var. Hançer, hançer bu arada sanırım paladan daha fazla hasar veriyor. Toki'de birileri var. Ama arabaya alır kaçarız.
Git git git. Heh, arabayı alak gidelim. Bas bas bas.
Biri geliyor da boş ver. Bas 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 bas.
İki kişi.
Sıkma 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 sıkma.
Değmedim değmedim bu sefer. Diğerinde mermim vardı. Şimdi hiç mermim yok. Benim elli bir mermim kaldı. Tek hayırlı olsun.
Şarjörde kaç mermi var?
Yani gerçekte şu anda M dört yüz on altıda otuz mermi. Bir de şarjörde yirmi bir.
Hmm.
Abi o alan çok kötü dışı da kaç dakika var?
İki.
E, gitmeye çal gidelim mi sence?
Gideceğiz mecbur.
Aha şurada da var şeyler.
Loot'la halledemeyiz.
Şurada da şeyler var, ona gidelim.
Burada olması gerek. Beni yüzüstü bırakma. Ay burası değilmiş.
Evet gördüm çünkü.
Burası değil, burası değil.
Ama gördüm biraz önce.
Oğlum benim cana bak. Hayır. Enerji basayım bir tane. O fullesin bari.
Tek kitim var.
Kitim yok. Kitim olsa basacağım. Çok kötü bir durumda çünkü canım.
Tamam iyi. Oğlum inşallah vardır.
Olması gerek. Ben burada hatırlıyorum.
İnşallah.
Beni utandırma. Melta.
Hiç de gözükmüyor ya.
Oğlum hiçbir şey yok gibi gözüküyor.
Ha, oğlum burada yok, tamam. Ya gidelim, boş ver. Oo. Panda var, buggy var. İki ekip büyük ihtimalle.
Burada, burada da çatışma olmuş.
Ya da dört kişilik ekipler.
Bizim araba.
İki kişi panda, iki kişi arkadaşlar buggy ile gelmiş.
Buradan nereye gidebiliriz ki?
Benim U M P'ye. Köşke gidelim mi? Belki biraz da adam keseriz.
Mermi yok ki bende. yedi altmış iki mermi var mı? Sende.
Yok ki. Sık. Ya da sıkma.
Çıkmayacağım ya.
Ezerim. Sıkma dedim.
Boşuna sıktım. on bir mermi bitti.
Neyse market de var. Benim üç param var. üç money.
Benim on beş liram var.
Harbi mi?
Benim on beş liram. Vallahi.
Söylesene bunu oğlum. Git kendine mermi al Allah'ım yarabbim.
Alacağım zaten.
Neden bunu bana en baştan söylemedin?
Ne bileyim, hiç aklıma gelmedi.
Senin on beş liran varsa win gel gelir ki bize. Böyle son adamda bir P doksan falan çık- çıkmazsa, P doksanlı falan çıkmaz.
Var ya net böyle dedik ya.
P doksanlı çıkacak. Gel bak. Şu markete gir. Bekle. Önce adamı bir ezeyim.
Adam adam arkanda da var adam.
Hayır.
Aa, bunlar iki kişiymiş ya la.
Oha, drop'a çarptık. P doksanı var.
Abo Emirhan kaç Emirhan. Emirhan kaç Emirhan.
Beni nasıl öldürdü? Bu arada öldüremezdi.
Arabada öldürdü ikimizi de.
Saçma oldu.
Bilmiyorum, arabada öldürdü.
Neyse.